Yürekten geçeni dökemem dile, dökemem dile. Gözden akar yaş aman afile, aman afile. Duygular vurmuş şimdi sahile. Vazgeçebilsem düşünmem bile. Duygular vurmuş şimdi sahile. Vazgeçebilsem düşünmem bile.
Dostlar, hepinize merhaba. Umarım iyisinizdir. Gününüz iyi geçiyordur. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Bugün Göteborg'un 15 kilometre dışında olan bir yere geldik. Lerum diye bir yer. Daha doğrusu buraya gelmemizin nedeni burada bizim tanıdığımız arkadaşlarımız var. Onların yazlık evi var. Hanımla beni davet ettiler akşam yemeğine. Metin dediler işte gelirsiniz burada beraber yemek yeriz. Onların da arkadaşları var, birkaç arkadaşları. Onlar da gelmişler. Yemekten sonra da dedi burada kalırsınız isterseniz, yerimiz var. Biz de bu gece burada kalacağız. Sabah da gideceğiz. Yalnız arkadaşların yanına gitmeden önce bu arkamda gördüğünüz yere geldik. Burası çok güzel bir otel. Otelin de ayrıca kafeteryası ve restorantı var. Yani dışarıdan insanlar gelip burada öğlen yemeği yiyebiliyorlar. Hanımla geldik. Öğlen yemeği yiyeceğiz. Ondan sonra arkadaşların yanına geçeceğiz. Biraz önce de çevreyi dolaştık. Gölün etrafında biraz yürüyüş yaptık hanımla. Biraz videolar çektim. Onlara bakın. Daha sonra videomuzun konusuna geçelim.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung.
We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love.
Ekran resminden de gördüğünüz üzere dostlar, bugün size İsveç'te boşanmak isteyen çiftlerin ne gibi bir süreçten geçtikleri, kanuni hakları, bunlarla ilgili biraz bilgi vereceğim size. Boşandığınız zaman nereye başvuruyorsunuz? Kadının veya erkeğin nafaka hakkı, mal paylaşımı, bununla ilgili biraz size bilgi vereceğim. Allah kimsenin başına vermesin dostlar. Gerçekten yani hiç hoş bir şey değil yani insanlar anlaşamıyorlar, boşanıyorlar. İki taraf da çok üzülüyor. Onun haricinde özellikle çocukları varsa, küçük çocukları varsa çocuklar psikolojik olarak çok etkileniyorlar. O yüzden dediğim gibi Allah'ım kimsenin başına vermesin böyle bir şey. Şimdi dostlar, İsveç'te boşanmak isteyen bir çift yani her yerde olduğu gibi bir avukat aracılığıyla da boşanma başvurusuna bulunabilir. Ama burada genelde insanlar mahkemelerin bir web sayfası var burada İsveç'te. Bu web sayfasına girip burada mobil imzayla kimliğini belirtip boşanmak istediklerini bildiriyorlar mahkemeye. Mahkeme daha sonra kısa bir süre sonra bunlara geri dönüş yapıyor. Ya zaten başvuruyu yaptığınız zaman da neden boşandığınızı orada soruyorlar. Niçin boşanmak istiyorsunuz? Buna benzer şeyler ve başvurunuzu yapıyorsunuz internet üzerinden. O yüzden yani burada genelde kimse pek fazla avukata gitmiyor. Yani gereksiz masraf olduğu için. Mahkemeye başvurduğunuz zaman dostlar bir başvuru ücreti ödüyorsunuz. 900 İsveç kronu. Bu da hemen hemen Türk lirasına çevirirsek 3600 lira civarında bir para yapıyor. Bu ödeniyor. Daha sonra sizin başvurunuzu ele alıyorlar. Bir süre sonra mahkeme size geri dönüyor. Diyor ki Neden boşanmak istiyorsunuz? Tekrar görüşüyorlar sizinle. Ve bu görüşmeyi yaptıktan sonra da eğer ki 16 yaşının altında çocuğunuz varsa size 6 ay düşünme süresi veriyorlar. Yani diyorlar ki biz sizi şimdi boşamıyoruz. 6 ay sonra tekrar size geri dönüş yapacağız. Hala fikrinizi değiştirmediyseniz boşanma işleminizi gerçekleştireceğiz diyorlar. Eğer ki çocuğunuz yoksa büyük bir ihtimalle direkt olarak boşanıyorsunuz ve bunun için yani fiziki olarak herhangi bir mahkemeye gidip hakim karşısına çıkmanıza gerek yok burada. Çünkü mobil imzayla kimliğinizi belirttiğiniz için yani onlar sizin kendinizin başvuru yaptığınızı biliyorlar. O yüzden mahkemeye gitmenize gerek yok. Şimdi şöyle bir şey var dostlar. 16 yaşının altında çocuğunuz varsa eğer biz düşünme süresi istemiyoruz diye diretirseniz mahkeme diyor ki o zaman diyor son 2 yıl beraber yaşamadığınızı kanıtlamak zorundasınız. O şekilde size 6 ay düşünme süresi vermeyebiliriz. Ama dediğim gibi eğer ki aynı evde yaşıyorsanız ve boşanmak istiyorsanız 16 yaşının altında çocuklarınız varsa o zaman mecburi olarak 6 ay düşünme süresi veriyor mahkeme size.
Young, wild and free, busy getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go?
Şimdi dostlar, boşandığınız zaman mal paylaşımı ile ilgili biraz bilgi vermek istiyorum size. İsveç'te bu nasıl işliyor? Eğer ki evlenmeden önce herhangi bir evlilik sözleşmesi yaptıysanız tabii ki bu sözleşme geçerli oluyor boşandığınız zaman.
Ama herhangi bir sözleşme yapmadıysanız erkeğin veya kadının üzerinde ne varsa evlendikten önce de almış olsa fark etmiyor. Bütün bunlar mal paylaşımına giriyor. Yani yarı yarıya. Aynı şekilde bankadaki biriktirmiş olduğunuz paranız ve şirketiniz bile varsa bunların hepsi yarı yarıya paylaşılıyor. Şöyle bir durum var. Boşandığınız zaman burada İsveç'te nafaka diye bir şey yok dostlar. Şimdi bana soracak olursanız Metin sen nafaka hakkında ne düşünüyorsun diye. Bence yani nasıl söyleyeyim, dünyanın en saçma şeyi. Şimdi çift ayrılmış. Ayrıldıktan sonra yani ben niye ona nafaka vereyim ki? Bana ne? Beni ne ilgilendirir? Ben böyle düşünüyorum dostlar. Ama şöyle bir durum var. Şimdi mesela uzun yıllar beraber evli kalmış kişiler var. Mesela bizim eski topraklarımız, annelerimiz var mesela. Yıllardır beraber yaşamış, yani evli kalmışlar. Ondan sonra yani olur da bir şekilde insan ayrılıyor mesela. İşte yani bu kadın yıllar boyunca hiç çalışmamış. Ne bir sosyal güvencesi var ne bir şeysi var. Ona bir şey demiyorum. Tabii ki öyle bir durum söz konusu olduğunda erkek her türlü desteğini verecek. Ama mesela Türkiye'de bunun çok örnekleri var. Mesela adam 2 ay evli kalmış. Geçenlerde televizyonda gördüm. Hatta bir tane genç bir çocuk ağlıyordu. Ne olur bana yardım edin diye. 2 ay mı 2 gün mü öyle bir şey yanlış hatırlamıyorsam evli kalmış ve son 9 senedir ve bu kadına nafaka ödüyormuş. Yani ne alaka bu? Saçma sapan bir şey. 2 gün evli kaldığım kadına ben niye 9 yıl nafaka vereyim yani? Böyle bir şey dünyanın hiçbir yerinde yok dostlar. Gerçekten çok saçma bir sistem. Ve onun haricinde bu kadın gidiyor mesela çalışıyor sigortasız. Sistemde görünmüyor çalıştı. Bir de gidiyor başka bir erkekle beraber ama nafaka almaya devam ediyor. Ve bu adam diyor ki ben diyor bu kadını çalışırken gördüm diyor ve videosunu çektim diyor. Yani bunu kanıtlayabilirim. Yok diyorlar, öyle bir şey yaparsan seni mahkemeye veririz. Suçlu duruma düşersin, tazminat davası açılır sana ve bu kadına tazminat ödersin. Yani özel hayatın gizliliği anlamında. Yani böyle saçma sapan şeyler. O yüzden benim şahsi düşüncem yani bu şekilde bir evlilik olduğu zaman yani niye nafaka vereyim ben? Beni hiç ilgilendirmez. Neyse asıl konumuza gelelim. İsveç'te dostlar boşandığınız zaman erkeğin kadına veya kadının erkeğe herhangi bir nafaka ödemesi söz konusu değil.
Yalnız şöyle bir durum var. Eğer ki 18 yaşının altında çocuklarınız varsa şöyle bir şey oluyor. Çocuklar 2 hafta annede, 2 hafta babada kalıyorsa kimse kimseye herhangi bir şey ödemiyor. Çünkü çocukların masraflarını beraber karşılıyorlar. Yalnız şöyle bir durum var. Eğer çocuk annede full time kalıyorsa veya babada full time kalıyorsa o zaman devletin belirlediği bir miktar var. Çocuk başına 1250 kron. Yani bu da 125 euro civarında bir para yapıyor. Dediğim gibi eğer çocuk annede full time kalıyorsa veya babada kalıyorsa anne ya da baba birbirlerine bu parayı ödemek zorundalar. Çocuklar 18 yaşına gelene kadar diye biliyorum. Ama bazı durumlarda bu uzatılabiliyormuş. Çocuk eğer hala okumaya devam ediyorsa bunu 21 yaşına kadar da ödemeye devam ediliyor. Yani sonuç itibariyle bu parayı çocuğunuza ödüyorsunuz. Yani kimse bunun sorun yapmıyor. Yani herkes ödüyor. Dediğim gibi kadına veya erkeğe burada nafaka ödeme diye bir şey yok. Çünkü burada kimse kimseye dostlar yani ekonomik anlamda bağımlı değil. Yani kadın erkeğe bağlı değil burada veya bir erkek bir kadına ekonomik anlamda bağımlı değil. Çünkü herkes çalışıyor. Yani çalışmasa bile ne bileyim işsizlik sigortanız vardır veya hastalıktan dolayı çalışmıyorsanız burada sosyal devlet var. Yani sizin maaşınızı yine ödüyor. Yani evinize bir şekilde para giriyor veya kiranız ödeniyor. Yani kimse burada kimseye ekonomik anlamda bağımlı değil. Çok güzel bir şey. Ben çok seviyorum bunu. Yani dediğim gibi dostlar, sosyal devlet gerçekten burada çok güzel işliyor. Yani kimse kimseyi mağdur etmiyor burada. Kimse geçim sıkıntısı çekmiyor. O konuda gerçekten İsveç çok iyi. Kimsenin hakkı yenilmiyor yani. Ben çok seviyorum bu sistemi. Yani dediğim gibi Allah kimsenin başına vermesin. Çok kötü bir dönemden geçiyor insanlar böyle bir boşanma durumu olduğu zaman. Özellikle dediğim gibi çocuklar psikolojik olarak çok etkileniyorlar anneyi ve babayı kaybetme korkusundan. Zorlu bir dönem ama yapacak bir şey yok. Yani her insanın başına gelebilir böyle bir şey. Neyse dostlar, umarım faydalı bir video olmuştur sizler için. Böyle bir kısa bir video yapmak istedim size. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer video hakkında düşünceleriniz ve yorumlarınız olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sorularınız da varsa yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışırım. Onun haricinde başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.